Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fighter Chest'ten 20 tane açacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle benim Novice'den 2 tane chest'im vardı. Onları önce açayım. <clears throat> Yani toplam 22 tane chest açacağız. Güzel lama çıktı. Bakalım ne çıkacak. Evet, zaten gem çıktığında üstte yazıyor. Şu üstte yazan gemleri bir an önce bitirmem lazım. Yoksa çok sıkıntı yaratacak. Öncelikle benim aklımdaki fikir şuydu. Bundan 100 tane açmaktı. Fakat öyle video hem uzun olurdu hem saçma olurdu. Yani çünkü bunlardan çıkacak en iyi şey glider. Bence yani. Bir de bu var ya da bu var işte. Bunlar kötüydü. Fakat bu chest'te robot var, 50'lik var, craft item var, bastion var. Bunun gibi birçok şey vardı. Mesela bu var, kaboom. İşte birçok şey vardı. Ben dedim ki 20 tane 50'lik açmak teker teker daha mantıklı. Yani öyle fikri geldi aklımdan. Öyle fikir geldi. Ve bu 20 tane açtıktan sonra bu 50'lik chestlerden bir tane de team fight gireriz arkadaşlar. Hadi videomuza şimdi geçelim. Evet. Bastım öncelikle ilk chestimizden. Evet, güzel. Neden güzel dedim? Çünkü hiç çıkmamıştı. Evet, ikinciye geçelim şimdi. İnşallah güzel şeyler çıkar. Umut ediyorum ki iki tane. Evet, güzel. Ya mesela bunların gelmesi iyi. Umut ediyorum ki iki tane Legendary de çıkar. Fakat zor bir ihtimal. Evet, bak bu güzel çünkü bunlar mesela 250 açtığımızda da gelecekti. Fakat 50 açtığımızda geliyor. Bunun gibi şeyler olması güzel. Ya aslında ben bu şeylerden çok daha çok yani eşya okey, gem geldi. Kaç, 10 tane mi? Aynen, 10 tane geldi. En kötüsü galiba. Aynen. Ya mesela şu parçacıkların çıkmasından önce mesela şunların çıkması benim için daha güzel. Çünkü bildiğiniz üzere 250 açtığınızda bunların da gelme ihtimali var. Yani bir an önce şu Legendary'ler gelsin. Okey, bunlar da güzel. Mesela şu robot güzel. Okey, 309 olmuş, yine 10 tane geldi. Ve evet, artık gem geldiğinde göstermeyecek. Şükürler olsun. Bakalım ne gelecek şimdi. Gelecekse de gem 50'liklerden gelsin. Ya mesela bunların gelmesi aslında iyi. Evet, devam edelim. Güzel. Yakında maxlayacağız bunu da. Çıka çıka.
Yani iyi. Peki hemen şey açmam yok mu falan. Galiba şey olmuyor. Mesela bundan da açsam iki tane gelmiyor Super Chest. Evet. Bakalım ne gelecek. Güzel. Bunun gibi şeylerin gelmesi dediğim gibi güzel. Ya mesela şurada 25 ve 10'a daha iyi yani. Onların gelmesinden iyi. Ya mesela dediğim gibi bunların gelmesinden çok ben şu robot mesela, o kadar çok robot dedim ki. Mesela bu, mesela bu, bu, hep bu. Bir de şu. Bunların gelmesi işte daha mantıklı. Mesela geldi. Evet. Tabii ki de herhangi bir etkisi yok fakat dış görünüş olarak daha güzel gözükecek ve şapka reyonum daha çok artacak. Bu testereden çok geldi ya. Gelmese mi diyorum artık. Maxlayacağız yakında. Bakalım ne geliyor. Güzel. Güzel. Bunun gelmesi güzel dediğim gibi. Bakalım ne geliyor. İnşallah yine güzel bir şey çıkar. Bakalım ne geliyor. Mesela bak çok kötü. Neden? Çünkü şey bu. Bakın Night Feature işte şey değil mi? Pet. Pet mesela gelmesi çok kötü. İyi. Güzel mesela. Bu bayağı güzel. Bastion geldi. Bir de Heavy olması benim için çok iyi. Çünkü Heavy'm yoktu. Bakalım. Evet, artık gelmese mi diyorum. Kaç tane? 125 tane mi falan mı oldu? Hadi bakalım Legendary gel bakalım. Hadi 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 Legendary. Gelmedi. Televizyon geldi. Neyse. Bakalım neler çıkmış. Craft'a bakalım hemen. Şimdi şu craft'a girdiğimizde bunun 125 tane gelmiş dediğim gibi. Bundan 50 tane gelmiş. Bundan 50 tane gelmiş. Başka bir şey gelmiş mi? Bir de bundan galiba aynen bundan da 20 tane gelmiş. Nasıl 20 tane gelmiş? Pardon, bundan 25 tane gelmiş. İyi bir sandık açılımı oldu çünkü ben buradan heavy çıkarttım dediğim gibi. Çünkü 65 seviye olması falan bayağı iyi. Başka kafalıklardan bu gelmişti. Güzel gözüküyor. Battle Royale'lerden ilk başta bu geldi. Fakat bu daha güzel. Başka da bir şey bu geldi. Keşke bu gelmeseydi. Ya mesela bunun yerine herhangi bir parça gelseydi daha iyiydi. Neyse arkadaşlar. O zaman bir saniye ben şunları alıp geçiyorum hızlı bir şekilde Team Fight'a. Evet arkadaşlar, geri geldim.
Şimdi acaba bu kaç atıyor? Ve zıplatıyor mu? Zıplatıyor. Ama kendine de can veriyor. Kendine de hasar veriyor, pardon. Ama zıplatıyor. Ha, şükür. Mesela şöyle olmuyor. Evet, şu oka da alışmaya çalışıyorum. Çünkü her şeyden tek atıyor ya. Okey, Noba ölmedik. Bakalım. Şimdi şu üstteki şuna atamadık. Sana atalım, atamadık. Ve bunu kullanması gerçekten çok zor. Bir de diğer heavy'ye geçelim. Pardon, diğer sniper'a. Bakalım. Power of Spirit. Ya dediğim gibi aslında bunu burada kullanmaktan çok şurada kullanmak daha mantıklı. Ama mesela böyle atarsın. Bir saniye, atamadım ki. 2 atıyor. Duvardan geçmiyor herhalde. Aynen geçmiyor. Geçse iyi olurdu. Yukarı alıyor mu? Alıyor galiba. Şöyle bom bom ama ya kullanılacak kadar iyi değil ya bence şu evi. Ama kötü de değil. Totem çok sevdim totemi çünkü hem can veriyor hem adama 2-3 falan vuruyor. Şunu da çok sevdim. Taramalı. Primary. Tabi ama en çok pickaxe'i sevdim diyebiliriz. Bakalım şimdi adamı vurabilecek miyiz? Şu bence çok iyi. Yani bilmiyorum fakat adama 3 vurduğu için benim gözüme çok hoş gözüktü. Mesela adam direkt tek yedi. Çünkü adamın canı azdı. Pistol VS'si olsa mesela bunu alırım. <laughs> Ne oluyor ya? Evet, bayağı kill aldım, kaçtım. Şunu hemen buraya attım. Soldan dolaştım. Öl bakalım, öldü.
Okey, bunu öldürdük. Toplam 5 kill. Geldi pistolden. Çünkü pistol bayağı iyi yani. Aralarındaki en iyisi bile diyebiliriz. Mesela bu hayal kırıklığına uğrattı ya. Bu gerçekten hayal kırıklığına uğrattı. Daha iyi bekliyordum. Baksana vuramıyor. <laughs> Ya tabii alışmam lazım birazcık da. Bakalım. Şunu hiç kill alamadık galiba. Adamın canı çok az. Armor olduğu için ölmedi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda 20 tane, yaklaşık 22 tane sandık açtık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.